Bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Ali Muhammed. Şu dünyada çok hal geldi başıma. Yeksan geldim, yine yeksan giderim. Şad olu ben dem sürmedim fanide, pişman geldim, yine pişman giderim. Ecel gelir gül benzimiz solarsa, yıkılır da binam harap olursa, bir kefin var o da nasip olursa, üryan geldim yine üryan giderim. Güzel canlar, bu dünyanın hali böyle. Biz bu dünyaya üryan geldik, yine üryan gideriz. Şu yalan dünyaya aldanma yahu, bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu, bunda konan göçer, mihman eğlenmez. Güzel canlar, her can ölümü tadacaktır. Her şey aslına geri dönecektir. Yüce Yaradan'ın muradı böyledir. Yüce Yaradan sırrı küntü kenzini ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Bu nedenle Adem'i yarattım. Adem'in bedenini topraktan yarattım ama kendi ruhumdan Adem'e ruh verdim diyor Yüce Yaradan. İşte ölüm denen olayda her şey aslına geri dönüyor. Bedenimiz olmuştan toprak unsurdan toprak olacak. Ama ruh haliyle biz Yüce Allah'a aitiz. Hak'tan geldik, yine Hak'a gideriz. İnancımızda ölüm söz konusu değildir. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değildir. İnanç dünyamızda devriye kuramı vardır. Gerçek ölmez, don değişir, haktır efendim. Ölüm yok olup gitmek değildir. Ölüm yolculuk halidir. Gidene öldü demeyiz. Geleceğe uğurlarız. Biz gider yine geliriz.
Gel gönül beyhude ah etme naçar. Bir kapı kapatan birini açar. Buna dünya derler gelir ve geçer. Hangi günü gördün ki akşam olmamış? Güzel canlar, ölüm olayı bir kapının kapanması ama diğer bir kapının da açılması gibidir. Güneşin bir akşama batıp ama yeni bir güne doğduğu gibidir ölüm. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli de ölümden neden korkuyorsunuz diyor. Ölüm doğum gibidir. Yeter ki üzerinizde günah denen suç bulunmasın. Ölüm güzeldir, budur perde ardında haber. Ten turaba döner, can hakka seyran eder. Öyle bir demdir ki perdeler kalkar, perdeler iner. Ama Azrail'e hoş geldin diyebilmektir hüner. Güzel canlar, Azrail'e hoş geldin diyebilmek için insanın yüzünün ak olması gerekir, gönlünün pak olması gerekir. Özellikle insanın üzerinde kul hakkının bulunmaması gerekir. Yüce Yaradan ben acıyanım, koruyanım, sevenim, bağışlayanım diyor. Ama kul hakkında ben adil bir hakimim. Kul hakkıyla huzuruma gelmeyin. Ey can, razı etmiş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine diyor. Fecir suresi yirmi yedinci ve yirmi sekizinci ayetlerde. İşte bugün aramızdan ayrılıp hak yolculuğuna çıkacak olan Ayşe annemiz bizimle vedalaşırken bizden bir rızalık ve bir helallik beklemektedir. Güzel canlar, dem bu dem. Ayşe annemizden razı mısınız? Razıyız. Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bir dahi helal ediyor musunuz? Helal olsun. Yüce Allah şehadetliğinizi kabul eylesin.
Allah Allah.
Kul kuldan razıysa hak kuldan razıdır inşallah. Hep birlikte dua ediyoruz. Allah Allah.
Allah Allah.
Ya Rabbi kerem eyle. Durduk divanına, sığındık senin cümleden yüce rahmetine ve merhametine. Ya ilahi senden geldik yine sana dönüyoruz. Bizlere rahmet kapılarını aç.
Allah Allah.
Sevginle, merhametinle bağışla.
Allah Allah.
Koyma arasatta ey perverdigar. Sen kerem kânisin haydari kerrar. Bir kapı kapansa birini açar. La feta illa ali, la seyfe illa zülfikar. Ey kainatı var eden, ruhsar alemin sahibi, din gününün maliki sultanı, rahmeti ve merhameti sonsuz olan yüce Rabbim, sana varacak olan bu canımızın ruhunu şad eyle.
Allah Allah.
Günahlarını affeyle.
Allah Allah.
Suçlarını bağışla.
Allah Allah.
Hata ve kusurlarını iyiliğe çevir.
Allah Allah.
Yerini nur, mekanını cennet, menzilini mübarek eyle.
Allah Allah.
İki cihan serveri Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Keremler sahibi Ali Mürteza'nın inayetine mazhar eyle. Güruh-u Naci'dan, Katar Ehli Beyt'ten, Rızayı Hak'tan, ervah-ı paklardan ayırma. Bizlere de bu hakka yürüme deminde hep beraber Hak la ilahe illallah, Muhammed'dir Resulullah, Ali'dir Veliyullah diyebilmeyi bizlere de nasip eyle. Geride kalan ev halkına, gönül dostlarına da sabır ihsan eyle. Allah Allah, Allah Allah. İkrar ben dolmuşuz ol Murtaza'ya. Sığındık umudumuzu vermeye zaya. Bağışla Hasani Hulkı Rıza'ya, Şahi Kerbela'nın nuru aşkına. Zeynel Abidin'le yası çekeriz, Muhammed Bakır'la yaşlar dökeriz. Cafer hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın var aşkına. Şahi Horasan'dır oğul Ali Rıza, ta ki naki hürmetine eyleme ceza. Askeri şanına medet kıl bize, bağışla Mehdi'nin sırrı aşkına. Nice veli, nice eren evliya, Fatma ana Hatice-i Kübriya, ten turaba düştü hasbeten lillah, Ya Rab kavli kararına bağışla. Gerçeği hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Güzel canlar, erkanımız dört kapı esası üzeredir. Evvel kapı şeriattır, yıka bedenini, kirli hak katına varılmaz erenler denir. Şeriat kapısı gereğince hakka yürüyen canın bedeni yıkanır, cismi pak olur. Tarikat kapısında rızalık alınır, rızalık verilir, rızayı hak olur. Marifet kapısında af-ı mağfiret dilenir, yüzü ak olur. Ama hakikat kapısında ten turaba sırlanır, can hakka uğurlanır, hak ile hak olur inşallah. Güzel canlar, bu hakikat kapısındaki duayı da ki cenaze namazı denilen ki bizim hakka uğurlama erkanı dediğimiz bu bölümü de Emrah Dedemiz.
Evet canlar. Kıyamımız dara durmaktır. Beytullah gönül hanemiz, gönül Kabe'mizde sağ elimiz. Allah Allah. Niyet ettim Yüce Allah için münacata, Muhammed Mustafa için salavata, Hakka yürüyen can için duaya, durduk divana, uyduk Şah-ı Merdan'a, Ehli Beyt'e, Erkan'a, on iki imama. Allah yücedir. Allah'ım sana inanır ve iman ederiz ki senden başka ilah yoktur. Allah yücedir. Allah'ım İbrahim ve İbrahim evlatlarına rahmet ettiğin gibi Muhammed ve Muhammed evlatlarına da rahmet eyle. İbrahim ve İbrahim evlatlarına bereket verdiğin gibi Muhammed ve Muhammed evlatlarına da bereket ver. Şüphesiz sen kerem sahibi yücesin. Allah yücedir. Allah'ım senin hikmeti kudretindendir varlığımız. Senden geldik yine sana dönüyoruz. Rahmı keremine bağışla, mübarek eyle menzili devriyemiz. Allah yücedir. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun.
Yüce Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun. Şüphesiz Yüce Allah'ın izzeti hürmeti hakkı için, yapmış olduğumuz dualar için, dualarımızın kabulü için ve de Allah rızası için Rıza-el Fatiha. Allah Allah. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Rahmandır, Rahim'dir O. Din gününün maliki sultanıdır O. Yalnız sana inanır ve iman eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Şaşırmışların yoluna düşürmekten koru bizi, doğru yoldan ayırma aman Rabbimiz. Sevgili canlar, Ayşe canımız bizden ayrılıyor, Ehl-i Beyt'in katarından, didarından ayrılmasın. Cümleten başınız sağ olsun. Cenazemiz memleketi Elazığ'a defnedilecektir. Otobüslerimiz buradan kalkıyor. Gitmek isteyen canlar otobüsümüzle birlikte hareket edebilirler. Tekrardan başınız sağ olsun.
Sağ olun, var olun. Hocam başınız sağ olsun. Eyvallah. Sağ olun. Sağlık. Eyvallah.
Neden?
Kendine iyi bak ha.
Ya olsun, ne var ki? O da Aleviler, Aleviler, Alevi kadına bir şey yapıyor. Ona bakarsanız.
Öpüyorum.
Cengiz. Cengiz. Hadi yolun açık olsun. Gitmeyeceğim.
Eyvallah, eyvallah. Aşk olsun dedeciğim, aşk olsun. Eyvallah.